2. Craftİstanbul El Sanatları Fuarı'ndayız. Yanımda Atis Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Bilgin Aygül var. Merhabalar.
Merhabalar efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biraz fuar hakkında bilgi almak istiyoruz.
Evet.
Önce sizi tanıyalım kısaca.
Ben Bilgin Aygül, 1981 yılından beri fuarcılıkla uğraşıyorum ama daha çok yaptığımız çalışmalar yurt dışında çok farklı sektörlerde, çok farklı ülkelerde oldu. Craft ve yani el sanatları ve sanat bizim çok değer verdiğimiz, önem verdiğimiz, ülkemiz için de değerli bulduğumuz bir sektör. Daha önce forum fuarcılık olarak 2013 yılına kadar bu sektördeydik. 2013'ten sonra Atis Fuarcılık olarak devam ediyoruz. Craft İstanbul ikincisi gerçekleşiyor. Böylesi zor bir dönemde, insanların can suyuna ihtiyacı olduğu bir dönemde umuyoruz sektöre faydalı olur. El sanatları çok ihmal edilmiş bir sektör. Oysa kültürel bir öge olarak istihdama, özellikle kadının istihdamına yönelik bir alan olarak, döviz kazandırıcı faaliyetlerde önemli bir kalem olarak çok değerli. Ama maalesef bizim ülkemizde bunlar yalnız ürün şovlarının ötesine gitmiyor. Oysa gelişmiş ülkelerde turizm gelirlerinin bir kısmı da, ki bu %5, %7 ile ifade ediliyor, turistik objeye, el sanatına, o ülkenin kültürünü, o ülkenin kimliğini taşıyan fonksiyonel el sanatlarına ayrılır. Ki biz de 40 milyar dolarlık bir turizm geliri beklediğimize göre, daha önceki yıllarda yaptığımıza göre bu oran yok denecek kadar az Türkiye'de. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz stand ata kültürümüz olan halının standındayız. Ama ona da işte böyle modern çağdaş tasarımlar katarak bu sektörü büyütmek durumundayız. Çünkü bu bizim gerçekten her motifinin bir anlam taşıdığı binlerce yıllık tarihimizin bir öyküsü. Fuarımız 132 katılımcıyla bugün kapılarını açtı. Pazar akşamına kadar her gün saat 10 ile 20 arasında ziyarete açık olacak. Fuarımızda 80 civarında workshop var. 15-16 tane konferans var. Bugün bir Polonyalı sanatçımızın saat 4'te konseriyle, daha sonra Fethiye Belediyesi Likya Kadın Kooperatifi'nin Dastar kumaşından, ki Dastar da çok eski bir kumaş, onu Likya Kadın Kooperatifi belediyenin de destekliyle ayağa kaldırdı, canlandırdı. Onların bir defilesi olacak. Daha sonra ödül heykelciklerimizi vereceğiz. Bu seneki el sanatçısı onur ödülünü Geçen yıl kaybettiğimiz, bizim de geçen yıl fuarımızın katılımcısı, danışma kurulunda olan değerli el sanatçısı ki el sanatlarının sihirbazı diye tanınır. Takıları Türkiye'ye tanıtan, sevdiren insandır. Urartu'da kuran insandır. Mehmet Kabaş'a vereceğiz. Diğer ödülümüz Sivrihisar Belediyesi çok güzel 600 metrekarelik bir kilim müzesi yaptı. Ve o kilimleri, tarihi kilimleri canlandırıyor. Hem insanları istihdam, eğitim hem de bir emeğin özgürleşmesi yolunda kapı açıyor. Bu bağlamda ikinci ödülümüz onların olacak. Bu sene kardeş ülkemiz Endonezya. Endonezya Büyükelçimiz de burada. Onlar da çok iyi hazırlık yaptılar. 15'e yakın, 15-16 tane sanatçı getirdiler, el sanatçısı getirdiler Endonezya'dan. Moldova var. Kırgızistan'dan 5 kişilik bir el sanatçısı grubu var. Azerbaycan var, İran var, Moldova, Polonya var, Filipinler var. Yaklaşık 9 tane ülkemiz var bu sene. Her türlü olumsuz koşullara rağmen fuarımızı 132 ile 132 katılımcıyla açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu fuarın da bu sektöre hayırlı, bereketli, uğurlu olmasını diliyoruz.
Aslında çok iyi niyetle atılmış bir adım ve bu sene de ikincisi gerçekleşiyor. Ve dünyanın katılımıyla aslında dünyadan pek çok ülkeden bahsettiniz. Kendi sanatlarımızı, kendi değerlerimizi öne çıkaran, kadının el emeğini öne çıkaran aslında pek çok konuda iyi niyetle atılan bir adım. Peki gelecek projeleri var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Biz Art Ankara'yı bu sene önümüzdeki yıl 8.si olacak. Art Contact İstanbul'da Çağdaş Sanat Fuarlarımız var. Sanatta böyle bir şeyimiz var. 5.sinde Kasım ayında yapacağımız bir turizm fuarımız var. Bu 4 fuar bizim önem verdiğimiz, ülkemiz açısından da değerli bulduğumuz fuarlar. Bu fuarları yurt dışına taşıyoruz. 2022'de Art Contact Moskova'da olacak. Bir sonbahar ayında, Kasım ayında. El Sanatları Fuarımızı Berlin'e getireceğiz 2022 yılında. Dolayısıyla 40 ülkede yaptığımız geçmişteki faaliyetleri tekrar canlandırıp bu fuarları bu sene, bu yıl, önümüzdeki yıldan itibaren ihraç etmeye çalışacağız. Fuarımızın bir özelliği var. Tabii bu da bizim 40 yıllık fuarcılık birikimimizin bir tortusu diye düşünmek gerek. Bu fuarda makine, malzeme sağlayan, eğitim, tasarım desteği veren, el sanatçılarımızın yanında olan bütün kooperatifler, belediyeler, kalkınma ajansları, dernekler, birlikler var.
Bu kendi içindeki fuarın yarattığı sinerjiden örneğin seramikçi, metalciyle, metalci, camcıyla işbirliği yaparak farklı boyutlarda el sanatları üretimlerine imza atacaklar ve bu sektörde de çok ciddi olan boşluğu dolduracaklar. Onun için bu fuarda gördüğünüz gibi işte fırın üreten firmamız da var, boya üreten firmamız da var, ya malzeme şey yapan, desteği veren firmalarımız da var. El sanatçısı her şeyi elinle yapan insan demek değildir. Ona bir geçmişten gelen o kültürel ürüne farklı bir yorum getirmek de bunun devamı açısından çok önemli ve değerli. İşte burada öğretim üyelerimiz yaklaşık 14 tane üniversite var. Tekstil Tasarım Derneği var. Bunlarla birlikte bu yarattıkları süreci köpürterek kendine de ciddi bir destek olacak. Çünkü el sanatçısı tek başına üreten insan olduğu sürece bu sektörün bir yere gelmesi mümkün değil. Belki galeriler gibi, belki ajanslar gibi bu insanların emeklerini değerlendiren, onlara destek olan ve bunu da eğitimle, tasarımla bir yere taşıyan bir yapı kurmak gerek. Onun için de biz bu fuara çok değer veriyoruz. Başta söylediğim gibi başarılı olması en büyük dileğimiz.
Farklı alanlarda aslında birliği temsil ediyor diyebiliriz. Birlik ve başarı, moderne uygun, günümüze uygun başarılar, projeler, belki çalışmalar üretme noktasında önemli bir fuar. Çok da büyük emek var burada, görüyoruz biz. Üniversiteler var, belediyeler var, farklı standlar var. Bol da katılım var. Bitene kadar bol katılımlı olsun ve nice başarılarla dolu olsun diyelim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Evet, 2. Craftİstanbul El Sanatları Fuarı'nda Hamdi hocamızın standındayız. Biz sizi yakından tanıyoruz tabii ki ama değerli izleyenlerimiz için önce kısaca sizi tanıyalım. Sonra da çalışmalar hakkında ve fuar hakkında sohbet edelim.
Tabii ki. Profesör Hamdi Ünal ben, Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi dekanıyım. Burada bulunmaktan son derece mutluyum. Şu nedenle bu sene ikincisi yapılan bu El Sanatları Fuarı Craft İstanbul bizim için çok çok önemli, dünya için önemli. Çünkü burada gerek halı, kilim, gerek ağaç işleri, gerek cam işleri ve buna benzer elle üretilen çalışmaların yoğun olarak bulunduğu seçme bir topluluk var şu anda burada. Pazara kadar bu şölen devam edecek. Umarım çok iyi geçeceği yolundadır tahminimiz. Çünkü gerçekten iyi çalışmalar var burada. Herkese bir yol haritası gösterebilecek çalışmalar var. O nedenle de öncelikle bu fuarın kurucularından Bilgin Atiş, kendisiyle de sanıyorum görüştünüz. El sanatlarına sahip olma, bunları yurt içi ve yurt dışında tanıtma anlamında önemli bir misyon var üzerlerinde. Türkiye'de 1-2 arasındalar. O nedenle onlara da çok büyük teşekkürlerimiz var bu anlamda.
Siz de burada çalışmalarınızda değer kattınız aslında fuara. Burası çok geniş bir fuar. Yabancı ülkelerden var, üniversiteler var, farklı şehirlerden belediyeler var. Burada sizin çalışmalarınız da ziyaretçilere sergileniyor diyebiliriz. Peki siz kendi çalışmalarınız noktasında neler aktarırsınız? El sanatları önem kazanırken bu fuarda.
Tabii. El sanatları tüm üretim alanlarının, sanatın, tasarımın başlangıcı. Önce elle tasarlanır, akıl birleşir, elle tasarlanır. Bu objeler, bu nesneler çoğaltılmaya çalışıldığında bu sefer endüstriyel ilişkiler, teknoloji devreye girer. Dolayısıyla üretilen her ürünün başlangıcında mutlaka el sanatları var. El, beyin, duygu var. Bunlar birim üretim bazında el sanatları olarak evet var ama çoğaltıldığı zaman da tüm endüstriye hakimler. Şimdi burada biz Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi olarak, Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü olarak katıldık. Burada hem hocaların, Moda ve Tekstil Tasarım Bölümü hocaların hem de benim bendenizin işleri var. Ben özellikle son 30 yıldır halı tasarımında çağdaş tasarımları kendine dert edinmiş bir akademisyenim. Dolayısıyla hem tasarım yönünden hem de bunları çoğaltarak endüstriye kazandırma, sektöre kazandırma, sektöre düşünsel anlamda yeni kazanımlar elde etme yönünde bir misyonumuz var. Burada gördükleriniz tamamen kendi özgün tasarımlarım. 90 dediğim gibi 30 yıl içerisinde, 30 yıldan bu yana yaptığımız çalışmalar. Amacım şu benim, amacım şu: geleneksel tavır içerisinde süren halıya yeni bir ivme nasıl kazandırabiliriz? Çünkü dünya ileriye gidiyor, yeniliklere açık, çağdaş bir takım durumlar var. Biz bunlara nasıl intibak edebiliriz? Halı gibi son derece disiplinli, belli temellere oturmuş bir tasarım olayını nasıl modernize edebiliriz? Nasıl yeni resimsel değerlerle buluşturabiliriz? Arkasından benim bu çalışmalarım geldi. Bunları biz mesela şu anda burada ama bundan önceki dönemlerde özellikle Atis Fuarcılığın desteğiyle diyelim, yurt içi yurt dışı birçok etkinliklere katıldık ve bunlar çok büyük beğeni gördü. Benim şu anda bu çalışmalarla ilgili tabii birçoğunu not ettim, not etmediklerim de var. Dünyanın birçok yerinde, yurt içinde ve yurt dışında özellikle koleksiyonlarda 300'e yakın işim var. Bu bana bir Türk sanatçısı olarak, bir akademisyen olarak yeni düşünceler kazandırmamız anlamında büyük onur veriyor diyelim. Burada gördükleriniz de benim şu anda koleksiyonumda yer alan çalışmalardır.
Evet, gelenekseli aslında günümüzle bağdaştırarak gelecek nesillere aktarma noktasında önemli bir adımınız var aslında tüm bu çalışmalarınızla. Peki yeni nesil için kendi bize ait olan bu değerleri gördüğümüzde bile içimiz ısınıyor aslında, geçmişi hatırlıyoruz ve burada ziyaretçiler de geçerlerken muhakkak detaylıca bakıp geçiyorlar. Çok beğeniyorlar. Elinize sağlık diyelim, emeklerinize sağlık diyelim. Neler aktarırsınız gençlere el sanatları noktasında, Türk el sanatlarını da ekleyelim özellikle.
Şimdi geleneksel el sanatları diyelim. Bir yanlış bir algı var. Geleneksel el sanatları belli bir periyotta yapılan işleri tüm zamanlarda tekrar eden bir obje, bir nesne gibi görünüyor. Yanlış. Çünkü zaman geçiyor, insanlar değişiyor, kültürler değişiyor, sosyal hareketlilik var. Diyelim ki eskiden bir gurbet mantığı vardı. Kars'taki, Van'daki ya da Trakya'daki kişiler kendi yörelerinde yaşarlardı. Uzağa gittikleri zaman bir gurbet vardı. Şimdi o gurbet yok. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hem dijital dünyada hemen ulaşıyorsunuz, bir tıkla ulaşıyorsunuz, hem de ulaşımlar son derece kolay. Bu neyi getiriyor? Bu anlayışınızı, kültürünüzü, taşıdıklarınızı bir başka yere aktarmayı getiriyor. Bu neyi getiriyor? Değişkenliği getiriyor, yeniliği getiriyor, çağdaşlığı getiriyor. O zaman biz geleneksel değerlere, geleneksel el sanatlarına bir takım yenilikler katarak onların daha uzun süre yaşamasını biz sağlayacağız.
Geleceğe taşımak aslında tüm bu adımlar.
Geleceğe taşıyacağız. Çünkü siz eğer bundan diyelim ki Selçuklu dönemi, diyelim ki Osmanlı dönemi ni yapıyorsunuz, kopya ediyorsunuz, üretiyorsunuz. Ama bir günün birinde bizlere sormayacaklar mı? Cumhuriyet dönemi sanatçıları, tasarımcıları, bunlar o dönemde bunlar yapıldı. Siz kendi döneminizde ne yaptınız dediklerinde de biz kendi periyodumuzu anlatmak durumundayız. O da şu, zaman akıp gidiyor. Biz doğacak çocuğumuzdan gerideyiz. Bizden sonrakiler de bizden ileride. Dolayısıyla zamanın bir nehir gibi aktığını düşünerek ve beraberinde yenilikleri, çağdaşlığı da getirdiğini düşünerek biz de zamana uyarak ama geçmişe de saygı duyarak bu çalışmaları sürdüreceğiz.
Peki, mesajımızı da almış olduk. Kendimize ait geleneksel tüm detayları koruyarak geleceğe modernize ederek ulaştırmamız gerekir.
Koruyacağız, koruyacağız. Daha modern, daha çağdaş, daha yeni bir tavırlar içinde olmamız lazım. Çünkü biz bundan 200 yıl önceki gibi yaşamıyoruz. 500 yıl önceki gibi yaşamıyoruz. Kültür de değişiyor, insan da değişiyor, malzeme de değişiyor, doğa da değişiyor. Yün de değişiyor, boyar maddeler değişiyor, değişiyor. Ama bu değişkenliği yeni fikirlerle destekleyerek Çağdaş, modern, yeni, gelenekselin de sürekli yaşamasına katkı sunmak üzere bu çalışmaları yapacağız. Çünkü siz bir dönemde yapılan işleri sürekli tekrar ederseniz kopya kopyayı yapar, kopya kopyayı yapar. Dolayısıyla o çalışma aslından bile uzaklaşır ve yozlaşır. Dolayısıyla hep dingin olacağız, hep üretken olacağız. Bu anlamda kendi değerlerimizi de tabii ki koruyacağız.
Hep de değerlerimizi koruyacağız. Çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Başarılar diliyoruz nice çalışmalarınızda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
İkinci Craftİstanbul El Sanatları Fuarı'nda Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım standındayız. Hocamız burada bizi karşıladı. Önce sizi tanıyalım. Merhaba.
Ben Tekstil Moda Tasarımı Bölümü Araştırma Görevlisi Suzan Tokgöz. Burada fuar alanı içerisinde bölüm hocalarımızın kendi kişisel çalışmalarını sergilemek üzere burada bulunmaktayız.
Evet, hocalarımıza ait çalışmalar, stand çok keyifli duruyor. Farklı bakış açılarıyla farklı çalışmalar var. Ne şekilde değerlendiriyorsunuz fuarı, katkıları neler olacak sizce? Hocalarımızın çalışmalarında burada katılımcılarla buluşması çok kıymetli.
Evet, aslında iki yönlü bakabiliriz. Birincisi Beykent Üniversitesi Tekstil Moda Tasarım Bölümünün bizim hem teorik hem de uygulamaya yönelik atölyelerin varlığı ve bu atölyelere gerçekten önem veren hocalarımızın çalışmaları da bu yönde olduğu için bunları görünür kılmak adına bana göre çok ve hocalarımızın da büyük bir avantaj. Ve bu çalışmaları aslında bizim sahip olduğumuz o el sanatlarını, geleneksel yöntemlerini kullanarak oluşturdukları çalışmaların da görünmesi ayrı bir keyif tabii ki.
Bu da vesile oldu.
Evet, çok güzel vesile oldu, aynen.
<laughs> Öğrenciler gelmeye başladılar mı? Nasıl katılım?
Öğrenciler yani bugün fuarın ilk günü, bekliyoruz. Onların da tabii ki bilgileri dahilinde.
Hocalarının çalışmaları için sabırsızlanıyorlardır bence.
Kesinlikle, evet.
Onlar için de güzel bir fuar olacak. El sanatlarının öne çıktığı önemli bir fuar. Bizim Beykent Üniversitemizin de standı burada bulunuyor. Gelenler burada güzel <laughs> alanlar, güzel çalışmaları görmüş olacaklar yakından. Öğrencilere de aynı zamanda ilham olacak bu bölümü okuyan öğrencilere. Aynı zamanda Türk el sanatlarına da destek olan bir stand oldu bence burası. Teşekkür ediyoruz o zaman. Bol katılımlı geçsin diliyoruz.
Teşekkürler.
Hocam o zaman Beykent Üniversitesi'nin stadını birlikte gezelim. İlk sıradan başlayalım. Sizin çalışmanızı da detaylıca dinlemek istiyoruz.
Evet, gördüğümüz üç çalışma bölüm başkanımız Ali Çırpıcı hocamızın çalışmaları. İlk iki çalışmada örme tekniği kullanılmıştır. Yani örme tekniğinin üzerine farklı yüzey özellikleri kazandıracak tekniklerle aslında bir denge yaratılmıştır. Diğer çalışmada gördüğümüz bir tuval üzerinde yine aslında dokuma tekniğinin iplikleri atkı ve çözgü olarak geçirmesiyle aslında devam ediyormuş görüntüsüyle beraber bir birliktelik yaratılmıştır bu çalışmada da.
Evet, sizin çalışmanıza geldik hocam.
Evet, iki çalışmam var. Birinci çalışmada yine örme tekniğini görüyoruz. Bu örme tekniği üzerinde de yine rölyef etkisi, işte zemin ve daha farklı boyutlar kazandırılmaya çalışıldı. Burada kullanılan motifler de yine geleneksel motifler, geleneksel renklerle kombine edildi. İkinci çalışmada yine farklı iplik kalınlıklarının yüzey üzerinde o alanları değerlendirerek bir denge uyum yaratılmaya çalışıldı. Bu gördüğümüz çalışma bölüm hocamız Sayın Esin Sarıoğlu'nun çalışması. Bu çalışmada yine doğal elyaf kullanılarak yine yüzey üzerinde motifle değerlendirilmiştir.
Renkli bir çalışma.
Evet, kullanılan renkler de tabii ki aslında yine hayatın canlılığını ve yeniden doğuşu simgeliyor. Önemli bir çalışma <laughs> olarak hepimiz için. Yine Esin hocamızın bir çalışması. Bu çalışmada dokuma tekniğinin aslında farklı alanlarda alan değerlendirmesi açık koyu yaklaşımıyla yine geleneksel aksesuarlarının kullanılmasıyla yüzey tasarımı oluşturulmuştur. Yine devam ediyoruz. Yine Esin hocamızın bir çalışması. Bu çalışmanın aslında yine o yöresel motiflerin keçeyi malzeme olarak, yine doğal malzeme olarak kullanılarak yüzey düzenlemesi yapıldı. Tabii ki yakından bakıldığında aslında motiflerin üzerinde de yine doku çalışmaları yer yer bulunmakta. Yine burada da o hem renk hem motiflerin büyüklük küçük dengesi O denge içinde korunarak yüzey oluşturulmuştur. Evet, bu çalışma <laughs> Esin hocamızın çalışması. Bu çalışma aslında konusunu tabii kendisinden dinlemek çok daha güzel olurdu. Burada da yine doğal elyaf keçeyi kullanarak yüzeyde farklı yüzey teknikleri kullanılmıştır. Bir diğer çalışmada evet, halı, el halısı çalışması Hamdi hocamızın.
Yine renkli bir çalışma.
Bu çalışmada yine aslında alan içerisinde farklı yine dokuma tekniği kullanılarak oluşturulmuştur. Tabii ki Hamdi hocamızdan bunları da dinleyeceğiz. Ve yine motiflerin kullanılarak malzemeyle bir denge sağlanmıştır.
Devam edelim. Tablolar var. Tablo içerisinde motifler var, işlemeler var. Daha doğrusu daha teknik bilgi sizde.
Burada tabii yine Duygu hocamızın aktarması daha belki yerinde olurdu. Nacizane aktarmaya çalışacağım. Buradaki çalışmalarda yine Duygu hocamız da yüzey tasarımda oluştururken yine farklı teknikleri kullanarak ve bu teknikleri de farklı yüzey özelliklerine sahip kumaşlarla aslında oluşturduğu bir alan çalışması. Ve gördüğümüz gibi aslında belki tek renk gibi giden çalışma üzerinde vurgulu bazı teknikleri kullanarak onları ön plana çıkartmayı görüyoruz burada.
Çok şık duruyor aslında böyle ev süsü olarak duvarlarda kullanılması. Hem bize ait, kültürümüze ait sanki bir değer havası yaşatıyor. Hem de modernle buluşmuş bir hava yaratıyor. Güzel çalışmalar olmuş hepsi.
Evet, aslında Duygu Hoca'nın işlerinde gördüğümüz gibi tüm işlerde kullanılan malzemeler, uygulanan teknikler o geleneksel ve aslında modern bir havanın da yansıması olarak görebiliriz. Yani Esin Hocamızın renkli o baykuş çalışmasında, simurg çalışmasında aslında belki mitolojik bir hikayenin malzemelerle o dışa vurumu, o duyguyu yaratması etkileyici. Aynı şekilde Hamdi Hocamızın o kullandığı yünü farklı renklerle ve motiflerle kaynaştırması o altta belki mesajı bize hissettiriyor. Kelimelerle olmasa da renklerle, formla bunu bize belki geçirmeleri en kıymetli olanı. Aynı şekilde Alev hocamızın yani dokunmayı ve dokuma tekniğini farklı ifade etmesi çok kıymetli. Yani bildiğimiz dışında bunu farklı boyutta gösteriyor aynı şekilde.
Evet, hepsi emek içeren, hepsi güzel çalışmalar. Tam girişinde de standın yine bize ait bir havayla takılar bulunuyor. Bunu nasıl aktarırsınız bize?
Evet, bu çalışmayı manken üzerinde göstermek daha doğru oldu ve kendini ve aslında detayları görmek adına. Bu çalışmada aksesuar da aslında kullanılan yine hem oluşturulan teknikler, kullanılan malzemeler o yöreselliği, gelenekselliği aslında nasıl modern bir şekilde yansıtabileceğimizi gösteriyor. Kullanılan renkler ve birbiriyle olan o dengesi ve uyumu manken üzerinde de hepimiz de görüyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Detaylıca anlattınız bize tüm çalışmaları. Hepsi emek içeren çalışmalar. Buradan emeği çıkaran hocalarımıza da selam göndermiş olalım. Muhakkak burayı gelip görmek isteyen ziyaretçiler de bunları detaylıca sizlerden dinleyebilirler. Standımıza uğrayarak bunu da söylemeden geçmeyelim.
Çok teşekkürler. Evet, hepsi çok kıymetli çalışmalar. Tüm hocalarımız hem ulusal hem de uluslararası sergilerde tüm çalışmalara aktif bir şekilde katıldıkları için bu çalışma, yani fuarda aslında bunun devamı niteliğinde ve ilerleyen zamanlarda da yeni çalışmalarla hocalarımızı göreceğiz.
İkinci Craftİstanbul El Sanatları Fuarı'nda çok güzel anlar yakalamak mümkün. Burada Uşak Belediyesi'ne ait standdayız. Uzaktan izledim, izledim, <laughs> dayanamadım, yanınıza geldim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
<laughs> Ben Selver Yeşilova.
Buradan kendi yöresel halınızı tanıtıyorsunuz.
Evet, Uşak Halısı'nı tanıtmaya geldik. Uşak Belediyesi'nin Dokurevi çalışanı dokuyuculardan biriyim. Burada halımızın nasıl dokunduğunu tanıtmaya geldik.
Anlık olarak da yapıyorsunuz.
Evet, burada yani halılarımızın nasıl dokulduğunu, nasıl bir işlem geçtiğini göstermek için.
Ellerinize sağlık. El emeği göz nuru. Nasıl bir çalışma anlatır mısınız bize biraz?
Yani bu tabii bilince güzel bir iş. Ama biraz da zahmetli, yorucu bir iş. Bir halı dokumak kolay iş değil. Ama yapıyoruz çok şükür.
Emek işi.
Evet, emek işi, tek tek düğümlerle, tek tek atarak bir halıyı, koca halı, büyük halıyı böyle aylarca, günlerce süren bir çalışmayla bitiriyoruz. Müşterilerimize sunuyoruz. <laughs>
Peki Uşak halısını diğer halılardan ayıran nedir? Nedir özelliği? Burada tanıtırken neler soruyorlar? Siz neler anlatıyorsunuz?
Yani Uşak halısı yün, %100 her şeysi yün.
Kök boya, bir de geleneksel desenler. Yani yüzyıllar önce Uşak halısı meşhurmuşmuş, saraylarda dokunuyormuş. O şeyi biz sürdürmek için gelenekselin dışına çıkmıyoruz. Yani her şey kuşlu, madalyon, serpme, çiçekli, yöresel, onlar yani halılarımızın isimleri, ya onlardan dokuyoruz yani.
Zaten geleneksel değerlerimizin de korunması çok önemli, yaşatılması çok önemli.
Belediye zaten o amaçla hani bu işe artık unutulmaya yüz tutmuş bir iş olarak gelenekseli aynı şekilde sürdürmek amacıyla işi yürütmeye çalışırız.
Siz de o kişilerden birisiniz. Emeklerinize sağlık diyelim. Tekrar hoş geldiniz. Keyifli geçsin fuar.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.